Küreselciler ifadesinin değişik mecralarda kullanıldığını biliyorsunuz. Genelde bunlar ulusal devletlerin karşısındaki gizli, ketum ve uluslararası yapı olarak biliniyor. Ancak bunlara Amerikan küreselcileri demek gerekmekte. Zira başka küreselciler de var. Mesela Avrupa küreselcileri adına İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da, Rusya'da küresel ideallerin sahibi olan emperyalist devletler olarak karşımıza çıkmakta. Hatta küreselcilerin şahı diyebileceğimiz bir devlet daha var. Bizim devletimiz Türkiye ve Türkler. Amerika hayatta yokken ondan binlerce yıl evvel biz Türkler zaten küreselci cihangirdik. İdealimiz de nizam-ı alem diye tarif ettiğimiz tüm dünyayı bir adalet imparatorluğu formatında uhdemizde toplamaktı. Yani bizim tarihte küresel olmadığımız hiçbir dönem olmadı. O yüzden demeliyiz ki en büyük küreselciler Türklerdir. Sadece Cumhuriyet ile birlikte başlayan ulusal devlet formatımız içerisinde bin dokuz yüz yirmi üç iki bin yılları aralığında yurtta sulh, cihanda sulh diyerek temel idealimizden geri çekilip büzülmüştük. Daha doğrusu bizi büzüştürdüler. Ancak iki bin yılı itibariyle içimizdeki genetik cihan şumul küreselcilik tekrar patladı ve emperyal formatımıza geri döndük. Bu sebeple küresellik tarifini sadece Amerika'ya münhasır kılmak doğru değil. İşte o nedenle biz ikinci Amerika'ya küreselci değil, bin yılcı diyoruz. Mesajlarda bir başka hata da Amerika'nın tamamını küreselci saymak şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu hatayı tüm dünya, Türkiye ve Türk yorumcuları da yapıyorlar. Dolayısıyla bize yazan kardeşler de o ezberden ötürü böyle bir yanlışa düşmüş durumdalar. Bu durumla sık sık karşılaşıyoruz kendi politik sahamızda. Başka bir Amerika gerçekliğinden söz eden bir anlayış olarak bizim dememiz o ki, bu devletin bin yılcı olan Demokrat Parti içerisinde toplanmış kısmi küreselci olabilir ancak devletin diğer yarısına ulusalcılar değil, yüzyılcılar dediğimizi biliyorsunuz. Yüzyılcılar ise küreselci değil, daha doğrusu onların küreselciliği İngiltere'ye bağlı, İngiltere küresel olduğu için onlar da bir nevi dolaylı olarak küreselci sayılabilir. AK Parti Demokrat binyılcılar yani küreselci sayılabilecek olan siyaset ekolü kurmadı. Yüzyılcılar kurdu. Yani küreselci olmayan cumhuriyetçiler. Yani birinci Amerika. Aynı yüzyılcılar yirmi sene önce yine Türk siyasetine müdahale ederek Turgut Özal'ın Anavatan Partisi'ni kurmuşlardı. Türk siyasi hayatında on yıl iktidar olan Anavatan bir on yıl aradan sonra AK Parti olarak yeniden diriltildi. O aralıktaki on sene yani bin dokuz yüz seksen Cumhuriyetçiler dönemi, doksanlı yıllarda Alman ekolü dönemi, partiler mezarlığı dediğimiz, koalisyonlar mezarlığı dediğimiz doksanlı yıllar Alman ekolü dönemidir. Anavatanı tekrardan AK Parti olarak yeniden diriltenler de eski ANAP'lılardı. Cemil Çiçek, Abdülkadir Aksu, Halil Şılgın gibileri. Söz konusu muhafazakar ve dolayısıyla cumhuriyetçi olan bu zevat ANAP'ı dirilttikten Erdoğan'ın bir Almanist partisi olan Necmettin Erbakan'ın Refah Partisi'nde siyaset yapıyordu. Söz konusu muhafazakar ve dolayısıyla cumhuriyetçi olan bu zevat ANAP'ı diriltirken Erdoğan bir Almanist ekol partisi olan Necmettin Erbakan'ın Refah Partisi'nde siyaset yapıyordu. Yani hiç de küreselci değildi. Aksine İslamcı bir meşrebe sahipti. Yani Kafkasyalı beyaz çerelerin derin ulus devletçisiydi. Fakat bu durumun ne kadar farkındaydı bilmiyoruz. İslamcılığı sebebiyle küreselciliği de yerküre boyutunda değil Müslüman dünyayla sınırlıydı. Yani ümmetçiydi. Hatta ecdatçı yani Osmanlıcıydı. Belki hala da öyle. Peki hal böyleyse ne oldu da Erdoğan AK Parti'ye geçti? Erdoğan'ın ekol ve makas değiştirdiği ilk günden beri uzaya gelen başarılarının üzerinde hak ve pay sahibi olma isteğiyle kimi Erbakancıların söylediği gibi hoca tarafından partiye sızdırıldı mı? Cevabını veriyoruz. Hayır. Yeni ANAP'ı AK Parti adıyla kuran eski ANAP'lılar kendilerini başkan olarak seçim kazandırılabilir bir seviyede yeterli görmedikleri için olsa gerek popüler bir başkan arayışına girdiler. O dilimin en popüler politikacısı ise İstanbul Belediye Başkanı Erdoğan'dı. Ve üstelik Erdoğan bu popülaritesinin farkında olarak çıtayı epey yükseğe koymuş ve hocasına rağmen Refah Partisi'ni ele geçirmeye kalkmıştı. Tabii patron ona müsaade etmedi. İşte bu sebeple eski ANAP'lı ve yeni AK Partililer fırsatı kaçırmadı ve onu partiye çağırdılar. Böylece Erdoğan yanına yol arkadaşlarını alarak Cemil Çiçek'in davetine icabet etti. Böylece kurulan masada yapılan pazarlık sonucu anlaşmaya varıldı. Bu anlaşma üç seçim dönemi ve on yıllıktı. Böylece daha sonra milli görüş gömleğini çıkarttığını da açıklayacak olan Erdoğan'ın AK Parti serüveni başlamış oldu. Zaman içerisinde kurucu yol arkadaşlarının her birini makam verip diskalifiye mi etti? Yoksa süreç içerisinde ipi dışarıda olmayan Erdoğan'ı devlet kendi adına sahada iş yapması için mi bıraktı? Sorusunun cevabı olarak diyebiliriz ki Erdoğan iki bin on ikide yol arkadaşlarını on yıllık süre dolduğu için diskalifiye etti. Kendisi de diskalifiye olacaktı. Parti tüzüğüne konmuş olan üç devre seçilme şartına bağlı olarak ama olmadı. Kendisi de diskalifiye olacaktı. Parti tüzüğüne konmuş olan üç devre seçilme şartına bağlı olarak ama olmadı.
Bunun nedeni Amerikan Cumhuriyetçileri ve onun yerli işbirlikçileri olan eski ANAP'lılarla imzalanan on yıllık anlaşma bitiminde Erdoğan'ın yeni bir ekol tercihi olarak karşımıza çıkmakta. Zaten Erdoğan o aralıkta Amerika'daki iktidar değişikliğinin gereği olarak Cumhuriyetçi yüzyılcılıktan Demokrat Parti ekolüne geçecek ve bin yılcılaşacaktı ya da torun sevmeye gidecekti. Yani bırakacaktı. Kendisi torun sevme değil de Amerikan siyaseti içerisinde yeni iktidara bir adedi çekti. Bu biatı istedi de hatırlanacağı gibi. O konjüktürün prenslerinden sayılan C Z, yeni Amerikan Demokrat iktidarıyla yaptığı görüşmeler basına sızdırılmıştı ya o esnada. Ve o görüşmelerden kalan şöyle bir ifade vardı. Bizi kubura süpürmeyin, anlaşalım. Ve lakin galiba Amerikan siyasetine yüzyılı olarak biat eden Erdoğan, değişen iktidara bağlı olarak demokratlar yaşamadı. Başkan Obama onu kabul etmedi. Buna rağmen Erdoğan torun sevmeye de gitmedi. Yani ne yaptı? Çok kere anlattığımız üzere aslında Erdoğan'ın ikinci döneminde başkan olmasının yolunu açan bir başka saik devredeydi. O esnada İngiliz yüzyılcı ekolü. iki bin dokuz Amerikan seçimlerinden bir yıl önce Ankara'yı ziyaret eden İngiliz Kraliçesi ikinci. Elizabeth ile Erdoğan'ın anlaştığı ve ikinci on yılında İngiliz ekolünde yoluna devam ettiği bu süreç içerisindeki uygulamalara bakarak anlıyoruz. Yani Erdoğan'ın sahada iş yapması için devrede olan güç bizim devlet değil İngilizlerdi. Hatta tek başına kraliçe. Bu anlaşmanın temel sahi de iki bin iki yılında patlayan ikiz kulelerdir. Bu ortaklık iki bin yirmi üç itibariyle sonuçlansın isteyenler seçimlerden birkaç ay önce kraliçeyi siyasetten tard ettiler. Muhtemelen öldürdüler. Lakin Erdoğan iki bin yirmi üç seçimlerini ekolsüz bir biçimde kazanmayı da başardı. Hülasa Erdoğan birinci on yılında Amerikan Cumhuriyetçi ekolünün ekmeğini yedi. İkinci on yılında kraliçe doktrininde ortaklaştığı İngiliz ekolünün ekmeğini yedi. Üçüncü on yılında ise seçimi ekolsüz ve kendi başına kazandı. Ve de hala kendi ekmeğiyle devam ediyor Kurtlar Sofrası'ndaki serüvenine. Bu itibarla bir çalışmamızda üç Erdoğan'dan söz etmiştik. Birinci Erdoğan, ikinci Erdoğan ve üçüncü Erdoğan. Bu üç siyasi şahıs tek kişinin şahsından görünüyor olsa da üç ayrı ekolün ve üç ayrı politik anlayışın varyantları olarak geçti Türk siyaset tarihine. Zaten bu sebeple Erdoğan her üç varyantta da çalıştığı ve birlikte olduğu ekibini yeniden belirledi ve de bağlı olarak öz siyasetinde de farklılıklar yaptı diyelim. AK Parti'yi kurmayı planlayan küreselci akıl başına geçecek adamı da belirlemiştir diye düşünüyorum. Partide başı da belliydi. Fakat sonradan partide lideri de makamından gönderilemedi. Ne olduysa ondan sonra oldu.
AK Parti'yi kurmayı planlayan küreselci akıl mevzunu yukarıda anlattık. Yani Erdoğan küreselci bir aklın parti de liderin de belirlediği bir profil değildi esasında. Başka ekoller ve başka sahipler belirleyici oldu onun siyasi kaderinde. Son dönemde parti de lideri de makamından gönderilemedi ifadesi doğru bir tespit sayılabilir. Ancak son dönem yani iki bin yirmi üç ile birlikte bir seçimi daha kazanarak beş yıl iktidar hakkı elde eden Erdoğan'ın beş yılı henüz dolmuş değil. Lakin kendisi bu dönemin son olacağını ve iki bin yirmi sekizde hükümetten ayrılacağını açıklamıştı hatırlanacağı üzere. Ve lakin iki bin yirmi beş yılında bir erken seçim ihtimali konuşulmakta ya. Fakat buna Erdoğan ısrarla iki bin yirmi sekiz yılını işarete devam ediyor. Şayet söz konusu erken seçim hayata geçirilirse Erdoğan'ın o seçimi kazanma ihtimalinin de altını çizelim. O durumda iktidar iki bin otuza kadar uzayacak demektir. Yani kazanamazsa o durumda da AK Parti iktidarı iki bin yirmi beş itibariyle sona ermiş olacak. Erken seçim ihtimali bu ihtimal sonunda seçimi tekrar kazanmak ya da kazanmamak hususunda karar Erdoğan'la birlikte iktidarın ortağı Devlet Bahçeli ve bizim Temmuz Devleti dediğimiz Türk Devleti'nin kararıyla olacaktır. Ancak bu kararı öyle ya da böyle etkileyecek olan başkaları da bulunmakta. Kim acaba bu başkaları? iki bin yirmi dört yılı Eylül ayının son haftasının başında yani Amerikan seçimlerine bir ay kala New York'ta bir zirve tertiplendi. Geleceğin Konseyi temalı bu toplantının ev sahibi Birleşmiş Milletler'di. Lakin bu teşkilat mevzu bahis toplantı esnasında dünyanın geleceğine dair herhangi bir kararı ne gündemine taşıdı ne de ele aldı. O halde Geleceğin Konseyi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu değil, bir başka güçler odağı olmalı diyelim. O odağı oluşturan güçlerin kim olduğunu anlata geliyoruz ya yıllardan beri. Yüzyılcılar, binyılcılar diyerek, iki Amerika, üç İngiltere diyerek, iki Yahudyan kavim diyerek, hatta modern Babil ve modern Mısır diyerek ve devamlı görünen üst akıl diye etiket yapıştırdığımız Vatikan diyerek. İşte söz konusu konsilin gündemine aldığı konuların başında Türkiye birinci satırı teşkil etmekte. Dolayısıyla Erdoğan iktidarının ve ülkesinin istikbali de konuşuldu orada. Hatta pek çok konuda olduğu gibi bu hususta da bir karar alındı. Alınan kararlardan birincisinin Erdoğan'ın ve iktidarının alınan kararlardan birincisinin Erdoğan'ın ve iktidarının sonlandırılması olmadığını start alan gelişmelerden anlayabiliyoruz. iki bin yirmi beşte bir erken seçimin olup olmayacağını, seçimi Erdoğan'ın kazanıp kazanmayacağını Ocak ayı ve Temmuz ayı zamlarında belirlenecek. Özellikle emeklilere ve asgari ücretlere yapılacak memnun edici bir zam veya tersi yakın siyasetin barometresi olarak durumu bize gösterecekti. Bu arada bir başka barometre de çalışmaya başladı zaten. Mesela mevzu bahis geleceğin zirvesinin hemen arkasından yeni doğan ölümleri operasyonuyla birlikte sağlık sektöründeki temizlik start aldı. Ve mesela bu arada Erdoğan eliyle kimin fişinin çekileceği de hayata geçirildi. Malum FETÖ masonizminin üstadı bin yılcı FETÖ ateşe kuyulandı. Onun hemen arkasından memleketimizi üzen TUSAŞ saldırısının müsebbibi olarak işaretlenen P K K ve Kürtçü terörü neredeyse tüm Batı yüzyılcı unsurları tarafından lanetlendi. Ve böylece anlaşıldı ki Amerikan seçimleri arifesinde Kürtçü terörle birlikte diğer terör unsurları da Orta Doğu'dan süpürülecek. Süpürecek olan adam belli. Erdoğan diyelim. Efendim aslında konumuz burada bitti. Lakin başlıkta yer alan Erdoğan devlere kafa tutan bir şövalye mi ifadesi üzerinde de durmak istiyoruz. Bu isteğimizin nedeni Twitter'da şu an ismini hatırlayamadığımız birisinin Erdoğan bidayetteki bildiğiniz idealist Erdoğan değil, o artık bir tabu ve onun yolu da tabulaşmış durumda mealinden yazdığı tespiti. Başlıktaki sualin cevabına geçmeden önce şövalyelerin ne olduğu üzerinde iki çift laf etmemiz lazım. Zannedildiği gibi şövalyelik bizim lisanımızdaki cengaverliğe denk düşüyor gibi olsa da değil. Onun ötesinde bir şey. Çünkü Batı'nın kutsal muharipliği diyebileceğimiz şövalyelik başka bir felsefesi, başka bir inancı ve bu bağlamda gizemli tarikatları olan bir savaşçı kültü ve hatta satancı bir gnostik iman olarak okunuyor tarafımızda. Hatırlayın tapınak şövalyelerini, Malta şövalyelerini, Töton şövalyelerini ve benzerlerini. Bunlar Haçlı seferleri esnasında sahneye çıkmış kripto savaşçı topluluklarına verilen adlardı. Haçlı savaşları biteli sekiz yüz sene oldu ama bu şövalye toplulukları bitmedi. Zaman içerisinde ezoterik bir inanca evrildi ve Hristiyanlık kümesinde de kripto bir derinliğe ulaştılar. Bizim bin yılcılar diye tarif ettiğimiz ve her bin yılın başında dünyayı nasıl karartırız diye planlar yapan derin yapılar da esasında bu gizemli şövalye tarikatları olarak karşımıza çıkmakta. Bu yapıların felsefesi zannedildiğinin aksine Batı'nın kral ve egemenlerinin, idealist askerlerinin kutsal mücadeleleri de değil. Aksine bu şövalye tarikatları hanedanlar ve kralların düşmanı ve de onların devletlerinin yıkılması amacına kendini adamış gaspçılardan başka bir şey değil. Aynı zamanda Hristiyan gibi görünüyor olmaları da bir aldatmacadan ibaret. Zira bunlar iki grup halinde Kadim Mısır ve Kadim Babil siyasetine ve güneş dini ile yıldız kültüne mensup mensurları olarak Hristiyanlığın ve papalığın damansız düşmanları durumunda. Sadece o da değil, tüm hanedanları, dolayısıyla devletleri ve bu arada dinleri de yok etmek gibi bir akıl almaz amaca hizmet etmekteler. Küreselcilikleri de buradan geliyor zaten. Tüm yer küreyi ve insanlığı ele geçirip her şeyi kendi ezoterik tanrılarına adamak adına bir karanlık ve şeytancı dünya krallığını hedeflemiş durumdalar. Peki biz yukarıdaki başlıkta niye Erdoğan'ın şövalye olup olmadığını sorguladık ki? Şu sebeple. Geçmiş yöneticilerimizden epey bir kısmının bu şövalye tarikatlarına ve o minvalde kurulan ikincil organizasyonlara intisap ettiklerini biliyoruz. Söylenti yaygın.
Mesela bu organizasyonlardan birinin Hollanda kökenli ancak uluslararası Bilderberg olduğunu söylemesek dahi biliyorsunuz zaten. Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki döneminde Bilderberg'den icazetli birçok siyasetçinin devlette rol aldığı da malumata dahil. Bunun gibi başka yapılara mensup derin şövalye meşhurlarımız da var. Ancak biz birinden söz edeceğiz, Turgut Özal'dan. İslamcı kökenden gelen bizim de kendisini sevdiğimiz Tonton Cumhurbaşkanı Özal, iktidarının bir döneminde Malta şövalyelerine intisap etmiş ve onlardan aldığı nişanı göğsüne takmıştı. Yukarıda Amerikan yüzyılcı cumhuriyetçi anlayışının bin dokuz yüz seksen üç yılında ANAP'ı kurduğu ve on yıl iktidarda kaldığını, aynı ANAP'ın bir on yıl aradan sonra iki bin yılı itibariyle diriltilerek AK Parti kurduğunu söyledik ya. Başlangıçta bu bağlantı sebebiyle Erdoğan'ın adını başlığa söyledik. Devamla bir başka neden de pandemi esnasında Erdoğan-Malta arasındaki sıkı ilişki o esnada cevabı verilemeyen bir kuşku doğurmuştu. Hepsi bu kadar. Yoksa Erdoğan'ın Malta Şövalyeleri defterine kayıt yaptırıp madalya aldığı hususunda bir bilgimiz de yok. Derin soru işaretlerimiz de yok elbette. Yine yukarıda Yeni Doğan Operasyonu mevzunda hastaneler ve sağlık sektörünün operasyonunun başladığını da söyledik ya. Bu manada dememiz o ki tarihte Osmanlı'nın kanlı düşmanı olan Malta Adası ve hastane şövalyelerinin pandemi yaklaşırken Türkiye'ye bir anda yoğun bir ilgi duymasına şahit olduk. Niye ki bu ilgi? Hospitalyenler diye de bilinen bu tarikatçıların uzmanlaştıkları demirbaş işleri sekiz yüz yıldan beri hastanecilik. Bütün sağlık sektörü, ilaç sektörü, hastane ve benzeri alanlarda hospitalyen şövalyelerinin ilgi alanı bölüm ve bütüncül olarak tıbbiye. Bunlar arkalarında bıraktığı tarihte sekiz yüz yıllık bir birikimin sahibi durumundalar. Bu itibarla Maltacıların pandemi operasyonunda gizli parmakları mı vardı sorusunun cevabı muhtemelen şeklinde olacaktır. Bunlar enternasyonel sağlık operasyonunda parmakları olmasa bile pandeminin gelişinden haberdar olup ayak seslerini duymuş olmalılar ki bu nedenle Cumhurbaşkanları kadın iki kere Türkiye'yi ve dolayısıyla Erdoğan'ı ziyaret etti. Bu ziyaretlerin arkasından Cumhurbaşkanı sağlık sektörüne şehir hastaneleri konseptiyle boyutlu bir yatırım yapmaya başladı. Anlaşılan o ki Malta Şövalyeleri bu mevzuyu Erdoğan'a tasfiye etmiş görünüyor. Bir başka tavsiyelerinin de pandemi günlerinin Sağlık Bakanı'nın kayıtsız şartsız bakanlık yapılması hususunda olmuş gibi duruyor. Peki kimdi bu Sağlık Bakanı? Biliyorsunuz mistik bir Kürt kökenli doktor. Kendi hastanesinin logosunu Malta Şövalyelerinin logosuyla benzeştiren söz konusu bakan döneminde hastanelerde nelerin olup bittiğini bilmiyorduk. Bildiğimiz bir şey de iki bin yirmi dört Kasım Amerikan seçimleriyle birlikte girdiğimiz yeni dönemde siyaseten önde görünen yüzyılcıların bin yılcı şövalyelerle ilgili olarak kirli bir dosyayı Erdoğan'a verip vermediği hususu. Ama geçtiğimiz hafta itibariyle öyle görünüyor ki yeni doğan skandal operasyonu böyle bir bilgi üzerine başlatılmış olsa gerek. Ancak söz konusu Malta logolu hastanenin ve üniversitenin patronu olan eski bakan döneminde yapılan Covid aşıları ve uygulamalarının da bir başka geniş spektrum skandallar zinciri olduğu yönündeki kuşkular.
Bütün bunların hesabının da yeni doğanlar konusunda olduğu gibi tek tek sorulması gerektiği kanaatindeyiz. Bu manada Malta Şövalyeleri operasyonları zincirini behemehal istiyoruz. Çünkü Erdoğan'ın bir şövalye olduğu düşüncesinde değiliz. Kendisinin ve davasının tabuya dönüştüğü iddiasını da doğru ve yerinde bulduğumuzu söyleyemeyiz. Öyleyse Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın FETÖ'cülerden sonra İtalyan hastanecilerinde de aldatılıp aldatılmadığı hususu kafamızı kurcalasın istemiyoruz. O halde bu düşüncemizin izalesi ve hakikatin yerine oturması için arzumuzun Cumhurbaşkanı tarafından ciddiye alınarak bütün sektörün elden geçirilmesinin startının verilmesini istiyoruz. Yani tüm tabular yıkılmalı. Zira Malta şövalyelerinin ve benzeri diğer tüm şövalyelerin işbirlikçilerinin ülkemiz üzerinde kirli operasyon yapıp yapmadıklarının araştırılması ve karşı ameliyatla oluşmuş kirli yapıların süpürülmesi ve ve bu paslı zincirlerinin kopartılmasının şimdilik tam zamanı. Önce bin yılcı avı, arkasından yüzyılcı avının başlatılması için fırsat bu fırsat. Diyelim ve sözü burada noktaya alalım. Önce bin yılcı avı, arkasından yüzyılcı avının başlatılması için fırsat bu fırsat. Diyelim ve sözü burada noktalayalım. Bu video bağlamında size bir Pinokyo masalı anlattık. Lakin işin hakikatini alim olan Allah biliyor Azze ve Celle.